Cümleten selamun aleyküm Fransa'ya. Arkadaşlar o dünkü izlediğimiz makaslı, bak makaslı ha, bu kuşun videosu var, Fransa'da uçacak. İlhan abi bizi temsil edecek Allah'ın izniyle. Kuşun iki tane kanadı makaslı. Havadaki uçan bu. İzleyip aldığımız videoları da duruyor yani. O biliyor zaten. Bu da izlediğimiz bozlar. Makasa vurup yatırdım. Bunların altından da birer takım yavru aldım. Fransa'ya hayırlı uğurlu olsun. Güle güle beslesin. Biz garantili kuş göndeririz. Herkes bizi takip eder. Kimse Mehmet Kara'nın kazandığına laf etmesin, söz etmesin. Çünkü niye biliyor musunuz? Ben bu işi başkası gibi derleme toplama yapmıyorum. Basıyorum paramla kuş alıyorum. Basıyorum paramla kuş satıyorum. Beni çekemeyen adamlar izlesin bu yayını. Ben yurt dışına garantili kuş yollarım. Herkes bunu bilsin. Tanımadığınız adama yorum yapmayın. Benim ismim Mehmet, soyadım Kara. Kaç gündür susuyorum. Yaptığım iş, yaptığım kalite ortada. Bu kadar basit. Millet gibi gevşek değilim. Bunu da buradan not edeyim.